Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir yemek tarifim olacak arkadaşlar. Sadece üç tane patlıcan ile harika bir ana yemek yapacağız. Hemen tarifimize geçelim. Patlıcanları gördüğünüz gibi alacalı şekilde soyuyorum arkadaşlar. Daha sonra soymuş olduğum patlıcanları hazırladığım tuzlu suyun içine ikişer parmak kalınlığında keserek alıyorum. Bu suyun içinde yaklaşık bir on beş yirmi dakika beklemeleri yeterli olacaktır. Patlıcanları suda bekletirken hemen biz de iç harcımızı kavurmaya başlayalım. Öncelikle bir miktar sıvı yağ eklemiş olduğum tavanın içine iki tane küçük küçük doğramış olduğum kuru soğanı alıyorum ve soğanlar yumuşayıncaya kadar tavamın içinde kavuruyorum arkadaşlar. Soğan yumuşadıktan sonra içine yaklaşık iki yüz gram kadar orta yağlı kıymam var. Onu da ilave ettim. Kıymalar da güzelce kavrulduktan sonra içine baharatlarımızı ekleyebiliriz. Bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı toz biber ve istediğiniz miktarda tuz ilave edin. Baharatlarıyla beraber de kıymamızı biraz kavurduktan sonra içine bir yemek kaşığı domates salçamızı ekleyelim. Salçayla beraber bir iki dakika daha kavurduktan sonra iç harcımızı ocaktan alabiliriz. Şimdi diğer bir tavanın içinde güzelce suyunu süzdürdüğümüz ve iyice kuruladığımız patlıcanlarımızı kızartmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavanın içine tüm patlıcanlarımı teker teker aldım. Her tarafı bu şekilde kızarıncaya dek patlıcanlarımı kızarttım. Kızartmış olduğum patlıcanlarımı şimdi uygun bir kabın içine alıyorum. Şimdi patlıcanların orta kısımlarını küçük bir kaşık yardımıyla gördüğünüz gibi çukur hale getiriyorum. Bu oluşturduğumuz çukurların içine biraz önce hazırladığımız kıymalı iç harcımızı alacağız arkadaşlar. Ben patlıcanlarımın içini kıymalı harç ile doldururken sizler de kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve videomun sonunda tarifim hakkında bana yorum yazmayı da lütfen unutmayın. Destek olan herkese şimdiden ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Evet, tüm patlıcanlarımın içini doldurdum. Şimdi üzerine tereyağı ile salçayı kavurdum ve biraz da su ilave ederek kaynattığım sosumu alıyorum arkadaşlar. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınıma patlıcanlarımı göndereceğim. Yaklaşık bir yarım saat kadar da fırında piştikten sonra artık patlıcanlarımız servise hazır hale gelecekler.
Yemeğimin son haliyle ben de bugünkü videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.